Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick Fight Archer oynuyoruz. Ben biraz oynadım. Arkadaşlar. Göstereyim size karakterimi. Evet arkadaşlar, karakterim bu. Şu an oyuna geçelim. Ama biraz yenilebilirim çünkü bayağı seviye geçtim ben arkadaşlar. Arkadaşlar. Öldü. Öldü. Bu da öldü. Bu da öldü. Öldü. Bu da öldü. Ya. Arkadaşlar ya. Neden böyle oldu? Her zaman yeniliyorum ben ya. Neyse. Reklama geç. Neyse. Şuradan öldürelim şunu. Pat pat pat. Kaçma. Tamam. Tamam. Gecikme o zaman. Vur vur vur. Artık böyle misin? Allah Allah. Ya. Lan öldü ama. Arkadaşlar. Şimdi öldüreyim. Ay ya, bu ne biçim zorluktur. Of ya.
Tek yer. Aynen tek yer. Arkadaşlar şu an sıfırdan başladığım oyunu oynuyorum. Hemen öldürdüm bunları. Bakın böyle ödül kazanabilirim. Ben böyle bir taktik biliyorum. Siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Böyle arkadaşlar ödül kazanabilirsiniz sonsuza kadar. Plan bu arkadaşlar. Alın arkadaşlar, böyle rap daha iyi yaparsanız, yani tekrar alırsanız böyle böyle ödül kazanabilirsiniz. Yine ödül gelecek. Evet arkadaşlar, hile bu. Oyunda hile var. Ve hiç oyalanmadan yapabilirsiniz. Ve hemen de ödül kazanabilirsiniz. Ben bundan sonsuza kadar ödül kazanırım ben. Daha şimdi anladım ödülü. Yani bunu yapmayı arkadaşlar bugün öğrendim. YouTube'dan da öğrenmedim arkadaşlar. Kendim öğrendim arkadaşlar. Bilen varsa yapsın. Ya da bilmeyen varsa benden anlayarak yapabilir. Öldürdüm hepsini. Şimdi öldüreceğim. Al. Tek yedi. Ya bir kere de bir neyse.
Hadi. Oy. Şimdi gelip buraya. Daha yetmiyor mu? Neyse, şunları bir yapalım. Tamam. Bunun yerine bunu takalım. Bunu da bilmiyorum ne yapalım. Bir gün takarım işte. Bitti. Birazdan zorluk seviyelere geçeceğim. Böyle sıkıcı sıkıcı yapacağız demeyin. Şimdi geçiyorum. Enerji bitiyor lan. Enerji bittiğinde videoyu kapatacağım arkadaşlar. Ya bu ne ya, kafa attı hemen. Ne kadar zor. Aa, bitti. Arkadaşlar görüşürüz.